Sulama ve İçme Suyu Komisyonu inceleme raporu. İl Genel Meclisi'nin 3.9.2022 tarih ve 238 sayılı kararı ile Elazığ Palu ilçesi Baltaşı Köyü için içme suyu menba tahsis ve tevzi komisyon kararı alınması ile ilgili konunun incelenerek rapora bağlanması kararlaştırılmıştır. Sulama ve İçme Suyu Komisyonumuz 17.9.2022, 21.9.2022 tarihleri arasında toplanarak komisyonumuza havale edilen Elazığ ili Palu ilçesi Baltaşı Köyü için içme suyu menba tahsis ve tevzi komisyon kararı alınması ile ilgili konuyu mahallinde inceledi. İncelemelerimiz neticesinde Elazığ ili Palu ilçesi Baltaşı Köyü Bahçelievler Mahallesi içme ve kullanma suyu ihtiyacını gidermek amacıyla Elazığ İl Özel İdaresi Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü'nce uygun görülen Q 1.00 litre saniye debili Söğüt Sarısı kaynağındaki suyun adı geçen üniteye tahsis edilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Raporumuzun İl Genel Meclisi'ne sunulması hususunda gereğini arz ederiz.
Söz almak isteyen var mı? Ali Bey buyur.
Köydes programını aldık, ihalesini yaptık. Şimdi devam ediyor. Bilginize sunuyorum. Yani ihalesini yaptık, devam ediyor şimdi bu anda.
Tamam, komisyon çalışmasını yapar, ona göre onlar da aynı doğrultuda raporunu tutarlar.
O zaten çalışmasını yapmış.
Tamam.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, biz komisyon olarak gittik yerinde inceledik. İhalesi yapılıp yapılmamasını bilmiyoruz. Sadece biz yerinde arkadaşlarımızla inceledik. Emsal gereken olması gerekiyor. Biz bundan bir şeyimiz baktık, inceledik. Ama daha önce ihalesi yapılmış yapılmamış bu konuda bizim bilgimiz yok. Sadece yapılması gereken bir iştir.
Diyor ki biz buranın ihalesini yapmışız. Müteahhit işe başlamış. Bitmek üzere. Şimdi Halim Bey de diyor biz gittik baktık ettik diyor. Şimdi ihalesi yapılmış bir yere, iş bitmiş bir yere, yani ne amaçla gidildi, nasıl gidildi, nasıl bir talep geldi? Doğrusu ben merak ediyorum.
Siz incelemenizde neyini gördünüz?
Burada bir yanlış anlaşılma var. Ben bir daha düzelteyim.
Buyur.
Şimdi yapıldıktan sonra biz de ihalesini yaptık. Devam ediyor yani. Başka bir şey yok.
Tamam, teşekkür ederim konu anlaşıldı.